Hah, bak bir tane daha düştü, görüyor musun?
Ay yok, ben bakamayacağım anne.
Ayıp oluyor ama anne. Onlar senin torunların sayılır.
Saçmalama Orçun.
Anne ne de olsa benim bitlerim. Hepsi benim kanımda.
Ay anne bak, çarşafın dışına kaçıyor.
Ay hallederim, dur. Ay.
Çoğalırsa diğerleri de teslim olur birazdan anne.
Hah, bak bir sirke daha gördüm. Bak bak bak. Bak görüyor musun?
Gördüm. Ay midem bulandı. Anne, böyle teker teker ayıklamakla olmayacak. Bak bekleyelim, Tuna getirir birazdan ilacı.
Kırıyorum işte birer birer.
Kırıyor musun? Soykırım diye bunu mu diyorlar yani şimdi?
Tamam artık anne, biz bir banyoya sokalım bunu, yıkayalım. Hadi oğlum, üstünü başını değiştireceğiz, kalk.
Ne banyosu anne ya, daha bugün yıkandım bu sabah.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.